Elbette ki tepkiliyiz. Tepkimiz sonuna kadar da devam edecektir. Fakat maalesef bu alışkanlık haline getirilmiş bir sistem var başımızda. Bu sistem biliyorsunuz yani ülkenin durumunu, ekonomik durumunu, işsizlik durumu. Bunlar sıkıştıkça tabii ki böyle şeylere başvuracaklardır. Yani başvurmaları şey değil, kanuni de değil, zorakidir, zulümdür. Yani artık ne diyebiliriz ki vahşet bir sorun var burada, yani başka bir şey değildir. Ki her zaman yaptıkları şey budur. Onların yapabilecekleri insanlık da, insanlığı da bu kadardır. İnsanlıkları da bu kadardır. Kayyum neden ısrarcıdırlar? Kürt bölgesine, Kürtlere diyorlar ki siz seçilemezsiniz. Bir makama gelemezsiniz. Bir yerde duramazsınız. Hakkınız yoktur, hukukunuz yoktur. Biz istediğimiz zaman sizin başınıza her zaman sopayı vururuz yani. Amaç budur yani. Amaç ne olabilir? Esenyurt'a bakıyor. Esenyurt'taki de zaten bir Kürt asıllı olduğu için Esenyurt'a da atıldılar. Yani Kürtleri arka planda tutan bir yönetim vardır. Bir hükümet vardır. O her zaman düşmanlık yapmışlardır. Her zaman da yapıyorlar. Yani bu bellidir, belli bir şeydir. Bence bütün halklar birleşerek yani hangi partide olursa olsun sisteme karşı sesini yükseltmelidir ve bu kayyum politikasına karşı çıkmalıdır. Onun için birlik beraberlik lazımdır. Yani hepimiz birbirimize lazımız. Halktır bu halk, birbirine kenetlemesi gerekiyor sisteme karşı. Tabii ki onlar da sesini çıkarması gerekiyor. Yani bir iki sözle, bir iki lafla, bir iki konuşmayla bu iş bitmez. Yani birlik, beraberlik en doğrusu da budur. Yapabilirlerse imkanları da vardır, güçleri de vardır. Ya halkın tepkisi vardır tabii ki. Halk tepkisini koyuyor ortaya. Yani ellerinden geldiği kadar vermemesi gerekiyor. Yani burada direnmek gerekiyor. Yani direnmekten başka bir çare de yoktur. Direnmekten başka da bir yol yoktur. Direneceksin. Direnme sonucu artık neyi gösterecek o zaman belli olur yani. Direnmek en güzel bir şeydir. Yani sisteme karşı direnmektir. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Kesinlikle halk olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Çünkü temelinde haksızlık vardır. Milletin seçmiş olduğu bir belediye başkanının başkası tarafından atamayla gelmesi kesinlikle halk olarak biz buna karşıyız. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hukuki boyutta da çünkü atanan bir insan ile seçilmiş bir insan arasında bir fark vardır. Eğer görevi başında eğer suç işlemişse atanmadan önce değil, gelmeden önce, seçilmeden önce değil, görevi başında suç işlemişse belki olabilir ama o da belediyenin meclisin tarafından seçilmesi gerekir, yerine birinin atanması gerekirdi. Yani devletin bu uygulamalarına kesinlikle karşıyız, bunu kabul etmiyoruz. Bunu da doğru da bulmuyoruz. Hiç de demokratik bir uygulama değildir. Biz bütün her şeyin farkındayız. Bunların yapmış, valinin yapmış olduğu uygulamalar, yani düşünün bir memur ne yapabilir? Şimdi evet Cumhurbaşkanı'nın getirmiş olduğu güya son zamanlarda kullanmış olduğu kelime geçici ama ne geçici? Daimidir. Ta seçim oluncaya kadar aynı yerde kalıyor. Bu da doğru değil. Yani hiçbir şeyi hep yalana dayalı bir politika sürdürülüyor, yapılıyor. Ben bundan başka bir şey görmüyorum. Halka yönelik, halkın dertlerini dindirecek politikalar üretilmiyor. Yani bu piyasadaki şeyler olsun, fiyatlar olsun, her konuda da bunlar böyle. Yalana dayalı, kandırmaya dayalı politikalar üretiliyor. Kayyum geldiğindikten sonra da tekrar aynı kişiyi seçim olduğunda seçiyoruz yani. Fakat biz şu anda halk olarak biz gerçekten sıkıntıdayız. Yalana dayalı olan politikalar neyin faydasını getirecek? Yani eğer temelinde bir yalan varsa, doğru değilse, zulüm varsa ya halk üzülüyor yani, içinden üzülüyor. Tepkisi vardır. Yarın olduğunda belki de %80'e 70'lere çıkacak. Halk gerçi geliyor vallahi. Tepkisini de gösteriyor. Yani televizyonlar bunları belki yansıtmıyor bir şekilde fakat biz halk bunlara karşıyız yani. Ve kesinlikle bunun kaldırılması lazım. Artık bugünün şartlarında 2024 yılındayız. Bilen 1960'lı yıllarda değiliz. Halk uyanmış, her şeyi bir farkındadır yani. Bizim seçmiş olduğumuz kim olursa olsun kesinlikle bu uygulamaları kesinlikle kabul etmiyoruz. Ve daha da tepkimizi yükselteceğiz.
Yani haksız yere bu millet beğeniyor, seçiyor. Bu üçüncü kezdir. Her seçtiğinde de bir o kadar da oyu artıyor. Yani bunun kimsenin bir hakkı yoktur bu milletin şeyini almaya yani. Bu millet seviyor, veriyor. Yani yine kayyum atasa yine vereceğiz, yine çıkaracak Ahmet Türk. Tepki göstererek tekrar tekrar ben şahsen tekrar tekrar vereceğim yani. Yani bu haksızlıktır. Bu yapılan yani çok büyük bir haksızlık bu millete. Bu millet de zaten dersini veriyor. Yani bu hükümete dersini veriyor. Milletin iradesi bu üçüncü seferdir gasp ediliyor. Yani ben şahsen rahatsızım yani. Niye benim oyum niye gasp edilsin? Milletin oyu niye gasp edilsin? Yani bunlar yanlış şeyler. Bu millet zaten tepkisini gösteriyor ve her seçimde daha çok oy arttırarak alıyor Ahmet Türk. Bunun neresi yani bu adalet nerede kalıyor bunun? Yani iktidarın amacı Kürtleri susturmak. Kürtler zaten yok sayıyor. Kürtler de ben buradayım diyor ve her seferde de oyunu artırıyor. Yani Kürtler yok sayılmaması çok yanlış bir şey. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün Kürtler olmasa bu devlet de kurulmazdı. Yani sen beni yok sayarsan o zaman kimliğini al bizden. Başka bir kimlik ver. Yani bu yanlış politikalar. Biz buna karşıyız, daima karşıyız. Biz ne kadar kardeşçe yaşayalım diyorsak onlar habire Kürtlerin üstüne geliyor. Kürtleri yok sayıyor, Kürtleri eziyor. Kürtler yok olmaz. Onlar da biliyor. Yani sen Kürt'ü saymasan Kürtse seni saymaz yani. Sen Kürtleri saymasan Kürtler seni saymaz. Yani benim çağrım şudur. Ben burada Mardin'de yaşıyorum. Millet zaten görüyor, söylemeye gerek yok yani. Çağrım nedir? Çağrım şudur. Birlik, beraberlik, kardeşlik içinde bir yaşamamız gerekiyor burada hepimizin. Bütün herkesin buna tepki göstermesi lazım. Sivil toplum kuruluşlarına da çağrım şudur. Lütfen gelsinler, vatandaşın nabzini sorsunlar sokakta. Kimin ne olduğu, kim ne istediğini. Siz buraya geldiğiniz için ayrıca size teşekkür ediyorum. Yani milletin nabzını gelip şey yapsınlar, bir konuşsunlar, bir dinlesinler milleti. Benim gibi niceleri aynı şeyi söyleyecek sana yani. Bundan şüpheniz olmasın. Yalnız dediğim gibi biz kardeşçe yaşamak istiyoruz burada. Yani burada Bütün herkes tepki gösteriyor. Bütün herkes. Bu yanlış politikalar, bu yanlış, bu çözüm değil yani. Kürdü yok saymak, Kürdü yok etmek çözüm değil. Yok edemez. Hiçbir şeyde yani Kürtler vardır. Türklerin olmadığı yerde Kürtler vardır.
Bu adam 3 defadır seçiliyor ve 3 defadır da kayyum atılıyor ona. Adam daha tam yerine oturmadan, bir şey yapmadan tam çalışmaya başlıyor. Ama maalesef onu görevinden alıyorlar. Biz doğru bulmuyoruz bunu. Doğrusu ben meclise AK Parti'ye oy veriyorum. Ama ben memleketimi yönetmesini ben Ahmet Türk'e verdim. Ben onun yönetmesini istiyorum. Dediğim gibi biz bu kayyuma karşıyız. Başkanımıza bize iade etsinler. Biz başkanımızı seviyoruz ve memlekete güzel şeyler yapacak. Adam geliyor, geldiği gibi gidiyor. Yani bırakmıyorlar. Güzel bir şey yapsın bırakmıyorlar. Kendileri yapsın istiyorlar. Yıllardır biz, şimdi biz Türk, Kürt kardeş olarak yaşıyoruz. Burada Hristiyan da var, Yezidi de var, Ermeniler de var burada. Biz burada kardeşçe yaşıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Biz o adamı sevdik. Yıllardır biz onu tanıyoruz. Büyüklerimiz de sevdi. Biz o adamın yanlışını görmedik bugüne kadar. Yani hep hak içinde barışmalar yapıyor. Kan davalarını bitiriyor. Geçenlerde mesela bir hafta 10 gün önceydi. Biz televizyonlarda gördük tabii. Adam yılların kan davasını bitirdi. Yapıyor da. Bizim öyle bir meselemiz olmuştu. Girdi. Adam uğraşıyor. Hala da uğraşıyor. Allah kimseyi düşürmesin böyle şeylerde ama adam yapıyor yani. Serbestçe belediyeye gidebiliyorum. Yani bir sıkıntım olduğunda, bir ihtiyacım olduğunda ben belediyeye gidebiliyorum. Ama öbür türlü gittiğimde 10 yere uğramam gerekiyor. Yani izin almam gerekiyor. Bir iş için olsun, başka bir şey için olsun. Belediyeye gittiğimde 10 yere uğramadan ben oraya da giremiyorum yani. Ama şimdi bizim başkanımızın yanına direkt gidebiliyorum. Derdimi anlatabiliyorum.
Rojê xwe da bine ewran ezmana reş girê da. Rojê xwe da bine ewran ezmana reş girê da. Tewandin ser bejna xwe girê hîrvo zerê Tewandin ser bejna xwe girê hirvo zerêkê bi hesreta canê we heval ketine silavê bi hesreta canê we heval ketine silavê xwîn zinarar herêkî nava dora zefînê xwîn zinarar herêkî nava dora zefînê hevala hêstir baran çav sor bûne ji xwînê.
Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne üçüncü defa kayyum atanmış olması açıkça bir devlet için utanç mahiyetindedir. Tarihin kara sayfalarına bir leke olarak geçecektir. Bu kararı uygulayanlar tarihin sayfalarına bir kara leke olarak geçecektir. Tabii Türkiye'de açıkçası Kürt halkına karşı farklı bir hukuk uygulanıyor. Kürtlere karşı bir düşmanlık hukuku uygulanıyor. Türkiye'nin kuruluş genleriyle halen hareket ediliyor. Türkiye'deki her vatandaşa hak olarak görülen şeyler maalesef Kürtlere hak olarak görülmüyor veya bu hakların gasp edilmesi kendilerine reva olarak görülüyor. Peki bu bir çözüm mü veya bu bir sonuca ulaştırır mı? Kürtlerin varlığı inkar edildi bu ülkede. Kürtler bunu kabul etmedi. Kürtlerin kimliği inkar edildi. Kürtler bunu kabul etmedi. Kürtler ulusal bilince ulaşmış, kültürel bilince ulaşmış, kendi haklarının bilincinde olan bir halk. Dolayısıyla kendi haklarının bilincinde olan bir halkı siz bu tür uygulamalarla, bu tür politikalarla sindiremezsiniz. Yani bunun bir çözümü yok. Bu politikanın bir çözümü yok. Çünkü halk kendi haklarının bilincinde olduğu için bunları talep etmeye devam edecektir. Bizler Kürtler olarak, Kürt halkı olarak bu haklarımızı talep etmeye, gasp edilen haklarımızı almak için çalışmaya, direnmeye devam edeceğiz. Ortada açık bir işgal söz konusu. Burası bizim belediyemiz. Benim belediyem. Şu anda vali tarafından işgal edilmiş durumda. Benim belediyem vali tarafından engellenerek benim girişim engelleniyor. Bu bir işgaldir. Burası halkın belediyesidir, bizim belediyemizdir. Ancak vali devletin bu uygulaması bizler açısından bir engel niteliğinde değildir. Bizler direnmeye, tüm haklarımızı alana kadar mücadele vermeye devam edeceğiz. Kürtlerin gerek varlığı gerek kimliği inkar ediliyor. Şu anda da Kürtlerin iradesi inkar ediliyor. Kürtlerin hem seçme hem seçilme hakkı inkar ediliyor, kabul edilmiyor. Başkanlarımızın Seçilme hakları inkar ediliyor. Milletvekillerimiz gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, ağır cezalara mahkum ediliyor. Biz ne bu cezaları kabul ediyoruz? Bunların hukuki hiçbir mahiyeti yoktur, hiçbir zemini yoktur. Tamamen ve tamamen siyasi saiklerle günlük ucuz çıkarlar uğruna alınmış kararlardır. Bugün verilen karar da bu mahiyettedir. Kobani davasında verilen karar da bu mahiyettedir. Tüm belediye başkanlarına açılan göstermelik soruşturmalar da bu mahiyettedir. Eğer hukuku işletmek istiyorlarsa yolsuzluk yapan belediye başkanlarına baksınlar. Açıkça tespitli bir şekilde yolsuzluk yapan belediye başkanlarına işlem yapsınlar, başlatsınlar. Dolayısıyla bu kararların hiçbir hukuki mahiyeti bulunmamaktadır. Bu kararlar tamamen günlük ucuz siyasi çıkarlar uğruna alınmış olan kararlardır. Ne halkın vicdanında, ne hukukta, ne uluslararası hukukta hiçbir karşılığı yoktur, hiçbir zemini yoktur. Ne hukukta kabul edilebilir. Gelecekte de hukuk tarafından bu mahkum edilecektir bu kararlar. Ve şu anda da halk tarafından bu kararlar mahkum ediliyor, kabul edilmiyor. Haklı bir şekilde direniş sergileniyor. Burada ve Kürdistan ve Türkiye'nin her yerinde gösterilen direniş meşru bir haktır. Halk kendi belediyesini almak durumundadır. Çünkü belediyeler gasp edilmiş durumdadır. Bu politikanın halkın kendi partisinden uzaklaştıracağı fikri zaten seçim sonuçlarıyla bertaraf edilmiş durumda. Ne zaman kayyum atansa halk daha güçlü bir şekilde kendi seçilmişlerin arkasına durdu. Halkın bir iradesi var, bir fikri var, bir seçme iradesi var. Bu seçme iradesini ortaya koyuyor. Sonrasında keyfi bir kararla, keyfi bir yöntemle ben senin iradeni, ben senin fikrini kabul etmiyorum diyerek bu fikir kabul edilmeyerek, bu hak kabul edilmeyerek işgal ediyor. Halk da bunu cezalandırıyor, sandıklarda cezalandırıyor. Maalesef bunun tekrar bir pratiğiyle karşı karşıyayız. Ancak bu karar bizim nezdimizde, halk vicdanında ve halk nezdinde kabul edilemez niteliktedir. Bu kararı tanımıyoruz. Belediye halen bizimdir. Belediye başkanlarımız halen bizim başkanlarımızdır.
Kayyumu nefretle kınıyoruz. Milletin iradesidir, halkın iradesidir. Yani Kürtlerin başından her şeyi yapıyor Kürtlere, her şeyi, Kürtlere karşı her şeyi yapıyor. Eğer Kürtler birlik olmasaydı zaten bu belediye başkan adaylarımız o kadar çıkmazdı. Bu basın, diğer basınlar propaganda yapıyor diyor kimse burada yoktur, kimse kayyuma karşı değildir. Eğer kayyuma karşı olmasaydı, eğer ki millet kendine sahip çıkmasaydı bu belediyeler bugün bu olmazdı. Onlar bu belediyeleri hazmetmediği için bize kayyum atıyorlar. Bizi sevmiyorlar, bizi barındırmıyorlar. Biz de bu kayyuma karşı direneceğiz. Her zaman buradayız, her zaman milletimizin arkasındayız, irademizin arkasındayız. Bütün milletvekillerimiz, adaylarımız, herkes buradadır zaten.
Yani demesinler bir 4-5 kişi buradadır, milletin gönlü buradadır, şahsı buradadır. Eğer olmasaydı zaten seçimlerde çıkaramazdı. Kaç bile belediyelerimiz vardır. Onları basınların böyle propagandalar yapmasın. Yani biliyorlar zulümle karşı zulümle bizden alıyorlar. Yani kendi hakları olmadığı için bizden alıyorlar. Kürtleri sevmediği için bizi hazmetmiyor, bizi sevmiyor. Elinden ne geliyorsa bizim başımıza getiriyor. Biz de buradayız, ayaktayız. Her zaman irademize sahip çıkacağız. Belediyemize sahip çıkacağız. Yani onlara bu şeyi tatlı tattırmayacağız. Yani onlar böyle kendi başını rahat yastığa koymasın. Yani her zaman onların karşısındayız. Bizi sevmediği için böyle yapıyor yani. Yani demesinler burada kimse yoktur. Herkes bu zulme karşıdır. Mardin halkı her zaman kayyuma karşıdır. Kendi iradelerine sahip çıkıyor. Sahip çıkmasa zaten burada olmazdı. Herkese çağrımız vardır. Bütün siyasi arkadaşlara çağrımız vardır. Diğer partilere çağrımız vardır. Bu zulme artık birisi yok, dur desin. Nereye kadar gidecek? Bu gençler ölüyor, bu millet ölüyor. Yani bu baskılar nereye kadar gidecek? Yani herkese çağrımız vardır. Herkes duyarlı olsun. Yani herkes kulağı böyle yerlerde olsun. Bugün bize geliyor, yani onlara da gidecek. Herkes birlik olsa zaten böyle bir şey. Diğer siyasiler bizim kadar dirense, yani bir bizim partimiz kadar dirense böyle olmazdı zaten. Esenyurt'ta da aynı şekilde yapıyor. Mesela diğer partiler bizimle böyle yan yana belediye başkanları adayları, milletvekilleri bizimle yan yana burada olsaydı zaten böyle şeyler fazla yani adımları atmazdı. Yoktan olmuş bir partidir, yoktan olmuş bir halktır. Yani belediyeler olmadığı zaman da halk bu parti, bu iradeye sahiptir. Belediyeler girdi de bu iradeye sahiptir. Hiçbir zaman onlar tek bir Kürt bile ayakta kalsa bu iradeden vazgeçmez.
Kayyum halkın iradesine yapılmış bir darbedir. Bir halkın yok sayılışıdır aslında. Bugün burada bir halkı görmezden geliyorlar. Halk direnişte <laughs> ilerliyor ve bu kesinlikle bir darbedir yani. İnsanların haklarına, hukuklarına darbe ve yok sayıştır diye düşünüyorum. Daha önceki kayyum atamalarında da biz belediye personeliydik zaten. Bizleri hepimizi çıkardılar. 400 kişiye yakın bir çıkarım oldu. Biz tekrar geri geldik, geri kazandık. Yani bu üçüncü defadır. Ve Ahmet Başkan biliyorsunuz ki akil insanlar içerisindeydi. Yani buna rağmen bunu atamak, insanları yok saymak, kişileri yok saymak, yani bence kendilerini de yok sayıyorlar aslında. Bugün onlar seçildiği zaman olabiliyor ama bu doğu tarafında olduğunda, doğu insanı olduğunda kabul edilemiyor. %58'le yani üst üste koyarak gelmiş bir halkın, yani İradesini yok saymak, ket vurmak bence kendi onurlarına ve kişiliklerine de ket vurmaktır diye düşünüyorum. Biz kadınlar olaraktan kadın haklarını savunuyoruz, biliyorsunuz eşit sistemi savunuyoruz ve kadınlara yönelik çalışmalarımız oldu, çocuklara yönelik çalışmalarımız oldu. Fakat bunu bu dönemde, yani geçen dönem biliyorsunuz 4 ay yapıldı zaten. Bu dönemde 7 aylık bir süreçte yapılan bütün çalışmalara engel konuldu ve bu engellere rağmen biz bir şeyler yapmaya çalıştıysak da bunun önüne geçmeye çalıştılar ve halka şunu empoze etmeye çalıştılar aslında. Onlar size ve Mardin'e bir şey getirmiyorlar, bizler getiriyoruz gibi. Yani hırsızlıkla, yolsuzlukla kendilerine bir şey getirdiler fakat Mardin halkı bundan hiçbir şekilde faydalanmadı. Bugün Mardin halkının yollarından bahsedelim mesela. Yollarında çukurlar, şunlar bunlar kendi bölgelerine götürüp, örnek veriyorum Derik gibi, işte Dargeçit gibi bölgelere hiçbir şekilde bir şey götürmemişler. Yani siz bize oy verirseniz biz size bir şeyler yaparız ama sizler bize oy vermezseniz biz size bir şey yapamayız kafasında yaşadılar. Ve bunu bu dönemde halk bize geldiğinde yollar berbat durumda. Biz çalışmalara başladık. Mesela ihalelere çıktık ve bu ihalelerin hepsini de yok saydılar, iptal ettiler. Dolayısıyla halkı yok saymakla birlikte onlara götüreceğimiz yenilikleri de bize yaptırmadılar yani bu süreç içerisinde. Demokratik bir şekilde seçimler yapıldı ve kazanamadılar. Halk bunun arkasında olduğunu zaten oylarıyla belli etti. Yine ket vuruldu ve vurulmaya da devam ediliyor. Bir sabah uyanıyoruz ve polislerle içeriye girilebiliyor ancak. Ve polisler darp ediyor halkı, vatandaşı, içeriye girmek isteyen vatandaşı. Ve biliyorsunuz ki belediyeler halkın, vatandaşın yeridir. Ama şu an halk, vatandaş içeri giremiyor. Bir polis eşliğinde girebiliyor ya da çalışanlar da aynı şekilde bir mobbing altında girip çıkabiliyorlar. Bu doğru bir yönetim, doğru bir tarz değil. Yıllardır bu şekilde bir yere varamadılar ve bundan sonra da bir yere varabileceklerini düşünemiyorum ben. Halkın iradesini yok sayamayız. Özgür Özel'in de bir konuşması vardı. Ben Manisa'da seçildiği zaman kayyum gelmiyor. İşte Rize'de seçildiği zaman kayyum gelmiyor. Ama Mardin halkına kayyum geliyor. Dolayısıyla buradan çağrım, demokratik bir ülke ise, demokratik bir şekilde seçim yapılıyorsa bu seçimlere de onların onay vermesi ve demokratik şekilde ilerletmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani kayyum politikası demek artık şimdi burada geçmişten bugüne kadar evet 3 yıldır yaşanan bir tiyatro oyunu diye düşünüyorum ben. Öyle görüyorum. Gerçekten yine aynı oyuncular, aynı sahne.
Bunun hani adına bir politika demek çok doğru olmayacak. Bunun adına gasp demek daha doğru olacak. Hele hele Mardin gibi bir şehirde çok kültürü, dilleri barındıran bir kentte böyle bir gaspın olması tabii ki büyük bir her yerde, her yerde. Hani bugün Halfeti'de, Batman'da, Van'da ilk atılan ilk adımlar ama özellikle Mardin gibi bir kentte üçüncü kezdir. Ben de daha önce geçen dönem eş başkandım. Yani bu bir talandır, bir kentte yaşayan bütün halkları yok saymadır. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Ben buradan böyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Duyarlı olan, gerçekten bu haksızlığa maruz kalan her kesimi bu eyleme, bu mücadeleye davet ediyorum. Sessiz kalmamaları gerekiyor. Dolayısıyla bugün diğer partilere baktığımız zaman onlarda da bu duyarlılığı görüyoruz artık. Umarım bu devam eder. Umarım bu hatadan geri bir dönüş olur. Umut ediyoruz. Ülkede bir tükenmişlik var. Dolayısıyla son noktada atılacak adımlar işte seçimle gelen halkın iradesini yok sayabilecek bir noktaya gelinmişse bu bir tükenmişliktir. Halkın da buna cevap olacağına inanıyorum ben. Ya şimdi biliyoruz ki bu özellikle kayyum pratiğine baktığımız zaman ilk hedefi kadınlardı. Kadınların bin bir mücadeleyle ortaya çıkardıkları, sergiledikleri her yeri talan ettiler. Hani geçmiş dönemde böyle oldu. Bu dönemde de bunu hep beraber göreceğiz. Yani emeği yok saymanın bir kenti, daha doğrusu bu öyle yayıldı ki artık domino taşları gibi. Sanırım büyük bir tepki olacak ve özellikle de kadınları yok sayma noktasında bu tepkinin de cevap olma noktasında hepimiz bunu göreceğiz. Cevap olacak, bu mücadelenin şeyini alacağız biz. Duyarlı olan her kesimin çağrı yapmadan böyle bir haksızlığın karşısında bizim yanımızda yer alması, haksızlığa uğrayanın yanında yer alması gerektiğini hep söylüyoruz. Çağrıya da gerek yok esasında. Dünya görüyor bu haksızlığı.
Öncelikle ortada büyük bir hukuksuzluk söz konusu.
Halkın iradesi açıkça gasp edilmiştir. <clears throat> Gösterilen dayanaklar hukuki olmamakla beraber Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere açıkça aykırıdır. Bu karar AKP, MHP iktidarının siyasi saiklerle vermiş olduğu bir karardır. Bugün Mardin'e yapılan bu üçüncü kayyum uygulaması, kayyum atamasının ataması ancak ve ancak utanç mahiyetindedir. Bugünkü siyasi iktidar bu kayyum uygulamalarını bir gelenek haline getirmiştir. Bu kayyum pratiğinin gerek hukukta gerek de halkın vicdanında hiçbir karşılığı bulunmamaktadır. Derhal bu karardan geri dönülerek bu hukuksuzluğa son verilmesi gerekmektedir. Yani bunun hukuken aslında hiçbir şeyi yok, karşılığı yok. Ama tamamıyla siyasi saiklerle yapıldığı kanaatindeyiz biz hukukçular olarak. Aslında sivil toplum kuruluşlarının bu noktada çok önemli bir rolü olduğunu düşünüyoruz. Burada halkla beraber bir hukuk mücadelesi biz veriyoruz. Buraya herkese çağrı yapıyoruz. Yani burada bu hukuksuzluğa karşı direnme çağrısı yapmakta da fayda görüyoruz yani.